Hiç mantıklı değil. Kalp ritmini ne 150'nin üzerine çıkarabilir ki? Dehidrasyon, ateş.
Düşük ihtimal. Yani bunların hiçbiri tek başlarına sebep olamaz.
O zaman menenjit değil. Yapısal bir kalp hastalığı olabilir mi?
Adenozine cevap verdi kalbi. Yavaşladı.
Doğru, 2 saniye içinde.
Hala menenjit.
Tedaviye çok geç kaldık demektir. O zaman neredeyse hiç şansı yok.
Hadi başlayalım tedaviye. Tam olarak nerede bulmuştunuz bu kadını?
Hocam burada raporda anlatmışım işte, buradan okusanız olmaz mı?
Sen bir de benim raporları okusan neler neler uyduruyorum.
Hocam ben bu kadını parkta yerde yatarken buldum.
Peki gerçekte ne oldu?
Senden kurtuluş yok değil mi? Madem öyle anlatayım. Ben bu kadını parkta yerde yatarken buldum.
Vay be. Ne bu? Lazer tabancası mı? Uzay tabancası.
Şok tabancası o.
Şok tabancası. Çok fiyakalı. Ne yapıyorsun bununla? Birinin nabzını 150'ye çıkartmak için herhalde 60 bin volt falan mı çakıyorsun? Hı? Hadi anlat bakalım ne oldu gerçekte? Dinliyorum.
Tamam. Diyelim ki anlattım. Aramızda kalacak ama tamam mı?
Sence?
Ben bu kadını parkta yerde yatarken buldum.
Çok esprilisin. Anlat bakalım ne oldu şu şok tabancasıyla. Dinliyorum.
Dedim ya hocam. Parkta
Espri yapma.
yerde yatarken buldum.
Evet. Müjdemi isterim. İyi haber. Bu kalp ritmi olayının hastalığıyla bir alakası yok.
Menenjit tedavisi işe yaramıyor hocam. Durumu çok kötüye gidiyor.
Bu da bizi kötü habere götürüyor zaten. Onu bulan güvenliğe direndi. Güvenlik onu zapt edebilmek için şok cihazını kullandı. İlk seferinde baldırına denk geldi. Ama bir şey hissetmedi, koşmaya devam etti. Buralarda bir yerlerde. Vurulduğunu hissetmemiş.
Bölgesel uyuşukluk mu?
Evet, sadece o noktada.
Diyabetten dolayı mı?
Sanmam.
Hocam alkol yok. Entrapment sendrom yok. Vitamin eksikliği yok. Bütün sensörü nöropati olasılıklarının peşinden gidemeyiz ki. Not alacağım şunları.
Seni buradan mı ısırmıştı?
Beni bileğimden ısırdı ama acımıyor.
Nereden?
Ne yapıyorsunuz ya?
Acımadıysa ne kızıyorsun canım? Önce bölgesel uyuşukluk, sonra ışığa karşı hassasiyet, oryantasyon bozukluğu, paranoya, yatıştırıcıların etki göstermemesi ve son olarak da hidrofobi, su korkusu.
Kuduz.
Nasıl olabilir ki böyle bir şey? Geçen sene sadece bir vaka görüldü hocam.
Normalde biliyorsun, evsiz olmayan insanlar ısırıldıklarında aşı yaptırıyorlar.
Kadının uyuduğu yerde yarasalar vardı. Kendi gözlerimle gördüm.
Öyle ya.
Tedavisi de yok.
Ne kadar vakti kaldı?
Bir bilemedin 2 gün. Sen de 3 saat içinde aşı olmazsan yerine birini bulmam gerekecek. Çabuk.
İstersen kadınla ben konuşayım.
Ne diyeceksiniz ki? Deneysel bir tedavimiz var. Seni rahat ettireceğiz mi? Kadın elinde sonunda bu odada ölecek.
Şunu bastırsam. 2 dakikada kalkma. Mehmet Ali kalkma.
Ateş Hoca sorarsa bir iki saat dışarı gitti dersiniz.
Kadının o kadar vakti olmayabilir Mehmet Ali.
Kadın yalnız ölsün istemiyorum abi.
Mert'i mi bulacaksın?
En azından deneyeceğim.
Bekle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.